Hayatı biz yaşamıyoruz. Yani tamam, lastiğin içinde sallanmak hayatı yaşamaksa biz de yapabiliriz tabii de şu an biraz kafamız karıştı, evet. Sevdiğimizi yeme huyumuz vardır bizim. Severken bile seni yerim cümlesini kuruyor, sevimli bulduğumuz kuzunun kebabını hayal ediyoruz. Ama şu şekil sevmeyi de yapıyoruz. Sen kalk iki yüz yıl yaşa ama örnek aldığın hayvan köpek olsun ve onun gibi havla. Bu kargalar da normal değil. Gergin anlarımızda biz de bir yay gibi gerilip kamburumuzu çıkarırız ama bir tango figürleri sergilemeyiz. Bizim kavgaya hazırlığımız neden böyle estetik değil? Biz insan canlıları eskiden de böyle dalgın mıydık yoksa aklımızı ve dikkatimizi akıllı telefonlara mı devrettik? Cevabı size bırakıyoruz. Siz kavga ederseniz kazanan her daim izleyici olacaktır ve tabii sizin kavga sonunda geldiğiniz noktada bu. Başka sözümüz yok. Bazen olmayacak gibi görünür. İstenir ki sen mücadeleden vazgeçme, kazanacağına inan ve diret. Ha bazen de olmaz tabii ama onun konumuzla ilgisi yok. Arkadaşlar, gıcır diyen kapıları yağlayalım lütfen.